Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. 15-30 Nisan arasına özel aile falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar bu fincanda sevgili kovalar. Ayrıca fincanımın hemen arkasında melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada aile falı dendiğinde evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de dinleyebilirsiniz. Bekarsanız ya da evliyseniz yine fark etmeksizin kendi göbek bağınızla ilgili de dinleyebilirsiniz sevgili kova burçları. Şöyle herkes görmüştür artık diye düşünüyorum ve hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Bir arada kalmışlık var gibi sevgili kovalar. Yani örneğin çocuklarınız varsa iki çocuğun arasında kalmanız gibi, onların bir problemlerini çözmeye çalışmak gibi, işte kardeşlerinizin arasında kalıp onların bir problemlerini çözmeye çalışmak gibi, anne baba arasında, eşinizle aileniz arasında vesaire vesaire. Yani şimdi tabii ki örneklendirmeye kalkarsak sabaha kadar <laughs> örneklendiririz ama siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın benim bu söylediklerimi. Böyle iki kişi arasında kalıp onların anlaşamadığı bir durumu çözmeye çalışacağınız bir süreç var önünüzde gibi görünüyor. Yani iki kişiyi uzlaştırmak, iki kişinin arasında onu da kırmadan, onu da üzmeden bir orta yolu bulmaya çalışmak gibi böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Ama alnınızın akıyla bu meseleyi çözersiniz. Bu uzlaşamayan iki kişi varsa onları uzlaştırırsınız. Vesaire vesaire. Yani bu problemin üstesinden bu süreçte gelirsiniz gibi görünüyor efendim. Bunun yanı sıra bakın, yani bir ağaç düşünün ki böyle dallanmış budaklanmış. Yani bir niyetiniz, bir dileğiniz var ki hani büyük bir niyet, büyük bir dilek. Belki hani aile falında böyle bir şeyin çıkması bize tabii ki hani kendi dileğinizden ziyade, kendiniz için olan bir niyetten, dilekten ziyade böyle aileyi ilgilendiren, aileden birilerini ilgilendiren Bir niyet dilek gibi hissettirdi bana. Hani kendiniz için değil de örneğin işte çocuğunuz varsa çocuğunuz için bir dilek dilemek gibi, bir niyet almak gibi ya da işte anneniz için, bir hastanız varsa onun için. Şimdi bakın neyse bu niyet, bu dilek yeşeriyor Allah'ın izniyle. Yani gerçekleşir mi? İnşallah diyelim ama gerçekleşmese bile hani %100 bu niyete dileğe eremeseniz, ulaşamasanız bile çok güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Çok güzel bir ağaç, yani artık bu dallanmış, budaklanmış, yeşillenmiş ve hani olmaya da ramak kalmış gibi görünüyor efendim. Şimdiden gözünüz aydın diyebilirim. Dediğim gibi kendinizden ziyade bir aile bireyiyle ilgili bir dilekse özellikle bu. Şimdiden gözünüz aydın diyebilirim sevgili kovalar. Bunun yanı sıra bakın bir konuşma içerisine çekilip sonra o konuşmadan dolayı suçlanma enerjisi hakim. Yani şöyle söyleyeyim size, geniş aile olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bir dedikodu ortamı, o ortama bir şekilde dahil edilme, belki yapacağınız bir yorumun sonradan sizin başınızda patlaması gibi. Yani o yüzden bu süreçte yorumlarınızı bile yaparken belki de biraz dikkatli olun. Çünkü dediğim gibi böyle bir dedikodu ortamına çekilip sonrasında kim söyledi o söyledi, kim yaptı o yaptı diye böyle bir hedef gösterilebilirsiniz. Böyle bir enerji var üzerinizde. Buna karşı da dikkatli olmanız konusunda ben sizi buradan uyarıyorum. Yani bu süreçte böyle bir baktınız bir işte geniş aile gibi düşünelim dediğim gibi bunu, bir dedikodu ortamı var, aman uzak durun ya da hiç yorum yapmayın ya da belki de o ortamdan bile uzaklaşın sevgili kovalar. Dediğim gibi sizin üzerinize <laughs> kalmaması adına bu durumun. Parasal anlamda da şanslı görünüyorsunuz. Yani böyle bir toplu para beklentiniz varsa gerek şahsınızın gerek aileden birilerinin miras işi olabilir, nafaka olur, tazminat olur. Bir para beklentiniz varsa özellikle şanslı görünüyorsunuz sevgili kovalar. Böyle sanki bir gelecek olan bir toplu para, bir toplu para haberi ve sonrasında da bir rahatlama durumu da söz konusu olacak gibi görünüyor efendim diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere tekrar hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyoruz? Bilenler mutlaka Yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle yükselen burcunuzu mutlaka dinleyin lütfen. Şimdi bu arada tabak aktı, şekiller meydana çıktı ama tabak akarken de bana böyle bir ağırlık çöktü açıkçası. Bakın üzerinizde bir negatif enerji de var. Bunu da söylemek isterim. Hanede özellikle direkt şahsınızda olmasa bile ailede, hanede böyle bir nazar enerjisi, bir negatif enerji gerçekten hakim. Ciddi manada şu anda gözlerim kapanacak duruma geldi diyebilirim sevgili kovalar. Bu anlamda da lütfen kendinizi hani nasıl temizliyorsanız bu negatif enerjiden temizlemek adına bu süreçte biraz daha çabalayın derim. Ve bakın hane içinde yaşadığınız insanlar, artık evliyseniz eş, çocuklar ya da işte anne baba, kardeşler, bilemiyorum ama hane içinde böyle bir kalp kırıklığı yaşamanız söz konusu olabilir. Yani örneğin evliyseniz eşinizin söyleyeceği bir söz sizin kalbinizi kırabilir ya da işte annenizin söyleyeceği bir söz böyle bir kalbinizi kırabilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir ama bu hani böyle çok ciddi bir mesele, büyük bir mesele haline de dönüşmez. Çözersiniz sonradan ama böyle bir durumunuzda söz konusu olacak gibi duruyor ve bir fikir ayrılığı sebebiyle böyle bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Yani bir konuda yaşanılacak olan bir fikir ayrılığından kaynaklı bir aile içinden biri kalbinizi kırabilir ama dediğim gibi çözülemeyecek bir mesele de değil, büyümeyecek Allah'ın izniyle. İletişiminiz aslında güzel, bol bol ikili ikili konuşmalarınız var. Sosyal anlamda sosyal bir süreç olacak gibi görünüyor sizler için. Belki böyle aileyle, geniş aileyle her zamankinden daha fazla zaman geçireceğiniz bir süreç gibi görünüyor. Dediğim gibi ikili ikili yapacağınız konuşmalar, görüşmeler var ama bakın tekrar <laughs> ediyorum. Dedikodu ortamından lütfen uzak durun. Kabak sizin başınıza patlamaması adına tekrar uyarmış olayım sizi. Güzel haberleriniz de var Allah'ın izniyle. Nazara göze ama ne olur dikkat edin. Gerçekten enerjiniz kötü. Gözlerim şu anda kapandı sevgili kovalar diyerek kahve yorumumu artık burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri en sade dille aktarmayı severim ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi Kartlarımı siz sevgili kovalar için karıştırmaya başladım. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarımıza geçsin. Ve bakalım melekler size nasıl bir mesaj verecek. Sevgili kovalar, en üsttekini almak istedim. Şimdi kartınızı açacağım ama açmadan önce de müsaade ederseniz kendim için bir ricada bulunacağım sizlere. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki böyle videoların devamı gelebilsin efendim diyorum. Ve tabii ki hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa aramızda, belki şu anda ilk defa karşılaştık. Belki beni ilk defa dinliyorsunuz. Yine kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Doğaya dön diyor size melekler. Doğada kendi özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Şimdi burada doğaya dön derken size hani ormana gidin, işte <laughs> orman içinde yaşayın demiyor elbette. Elbette ki onunla ilgili de bazı uyarılar veriyor. Belki biraz doğayla daha fazla zaman geçirmenizi, daha çok iç içe olmanızı söylüyor ama aynı zamanda sizin aradığınız bütün o gücün zaten sizin kendi içinizde var olduğunu, kafanıza takılan soruların aslında cevaplarının da sizde olduğunu söyleyen ve öngören bir mesajdır. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı da almıştır diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.